Herkese merhaba. Bugün film tavsiyelerinin 3. bölümü ve son bölümü olan Tarkovski'ye değinmeye çalışacağız. Hakkında bahis açacağız. Bu üç yönetmenden bahsettim ben. Fakat şu şekilde bahsettim. Yüzeysel olarak. Bunun açılımı kanalın ilerleyen videolarında olacak. Ben şeylere bakarken, gelecek videolarda neler yapacağıma falan bakarken en çok ikrar ettiğim yönetmenler olduğunu fark ettim bu üç yönetmenin. Ve böyle bir aşinalık yaratabilmek, aşinalık oluşturmak adına böyle bir başlangıç attık ve yönetmenler serisi başlattık. Bugün de onu sonlandırıyoruz. Şimdi Andrey Tarkovski'den bahsedeceğiz bugün. Tarkovski evet yönetmendir ama ben onu hep kafamda böyle bir dervişli hırkası giymiş birisi olarak düşünmüşümdür. Hep böyle Mevlana, Yunus Emre, Feridun Attar falan onlarla eşleştirmişimdir kafamda. Çünkü bu hakikat arayışında kullandığı metotlar, sinemasının merkezindeki temel yaklaşım falan hep böyle bir doğu bilgeliği, o hikmet geleneğinden gelme bir tavırmış gibi gözükür bana. Şimdi bu söylediğimin içini dolduracağım. Ekrana bir tane şema yansıtıyorum. Bu şemayı Salih Furkan'ın kanalından aldım. Salih Furkan benim Düşünen Kitaplar serisinden bolca kendisinden referans alarak kitap aldığım birisi. Ve kütüphanemde bulunan birçok kitap da Salih Furkan sayesindedir. O seriden, başlattığı seriden aldığım örneklerdir. Malik bin Nebi'nin İslam Dünyasında Fikir ve Put adlı eseri de bu kitaplardan bir tanesi. Kitapta bir bölüm var. Benim en çok eğlenerek okuduğum bölüm. Çok sevdim bu karşılaştırmayı. Bu bölüm bize aslında Doğu ve Batı arasındaki eser üretimindeki büyük ayrımı gösterebilecek bölüm. Bu aldığım şemada Salih Furkan'ın kanalından, o bölümden alınmış. Kitaptaki bu bölümde Malik bin Nebi şunu yapıyor. Hay İbni Yakzan adlı eser İbni Tüfeil'in yazdığı ve bunun karşısında da Batı'nın Robinson Crusoe'si Daniel Defoe'nin yazdığı. Şimdi iki eser de aslında konu itibariyle benzer, bir adada yaşayan kişi. Ama yaklaşım, anlatı, teknik hepsi birbirinden farklı ve bu farklar ekranda gördüğümüz yansıtılmış şeylerdir. Evet, iki eserden bahsettik. İki eserde bir adada yaşayan, her şeyden uzak yaşayan birisi var ve her şey sıfırdan başlıyor. Şimdi Robinson Crusoe'da sıfır bir yokluk. Hay bin Yakzan'da sıfır bir hakikat, bir başlangıç noktası. Ondan sonra Robinson Crusoe kendi elleriyle imal ettiği putlar vardır. Hay bin Yakzan o putların kırıcısıdır. Yapılan bütün, imal edilen bütün putları yıkarak başlar her şeye. Şimdi Robinson Crusoe'un imal ettiği putlar bugün Batı'nın içindeki o çölü oluşturuyor. Yani o sıfırdan başlanmış olmuş putlar bütün Batı medeniyetinin her yerinde bulunmakta. Mesela Bergman filmlerini inceledik biz. Bergman da o çölün Robinson Crusoe'un başlattığı çölün bir mensubu aslında. Putların oluşturduğu tağut, tuğyani bir çöl ve Bergman filmleri. Bergman şikayetçi ama Bergman da o çölün bir mensubu. O çölde yaşayan birisi. Tamam, evet, huzursuz onların arasında yaşamaktan ama bir yandan onların arasında yaşamak için de can atıyor. Ne zaman onların arasında yaşamaya çalışsa karşılığında bir huzursuzluk buluyor. Bresson biraz daha farklıdır mesela, ikinci işlediğimiz yönetmen. Bresson hepsine rest çekip kendi yalnızlığına gömülebilecek bir yönetmen. O yüzden dedik ya biz ona göğsüne yüreğinden başka muska takmayan birisi. Yani o diğerlerinin arasına katılmak çok önemli değildir onun için. Yalnızlık problem değildir. Yani bu anlamda. Şimdi Bergman mesela bir bakalım Robinson Crusoe'da kurulan dünya nasıldı? Tanrı sessizdi. Bergman'ın dünyası da öyle. Ölüm bir yok oluştur. Bergman'ın dünyası da öyle. Ölümden ne kadar korkar? Çünkü ölümün bir yok oluş olması hasebiyle. Mesela o ölümle satranç falan oynuyor, artistlik hareketler yapıyor ama tamamen zaman kazanmak için yani. Bir yandan içteki korkusu belli. Bunu anlatabilecek çok güzel bir sahne var aslında. Onu izletmek istiyorum size. Aynanın İçinden filminde. Şimdi çocukları babalarıyla bir adada toplanıyorlar ve babalarını memnun etmek için bir piyes düzenliyorlar. Gerçi babası bundan çok memnun olmuyor ama şimdi o piyesi izleyelim. O piyeste sanatı için ömrünü feda etmek isteyen bir kişinin ölüme giderken ne kadar büyük tereddütler, korkular yaşadığını görüyoruz. Bu Bergman'ın tam olarak kendisidir zaten. O sahneyi bir izleyelim, sonra devam edelim.
Ögonblick kommer porten att stängas för alltid och du följer mig i döden.
Det är ett lätt offer, prinsessa. Det var väl livet för en verklig konstnär.
Så fulländar du ditt konstverk och kröner din kärlek. Så adlar du ditt liv och visar de klentrogna människorna vad en sann konstnär förmår. Farväl, min vän. Svik mig inte.
Jag står inför fullkomningens yttersta ögonblick och jag darrar av upphetsning. Glömskan ska äga mig och endast döden ska mig älska. Nåväl, jag går. Ingenting kan hejda mig.
Jag väntar.
Vid alla jävlar, vad är det jag tänker göra? Offra livet? För vad? För evigheten? För det fulländade konstverket? För kärleken? Har jag blivit galen?
Jag väntar.
Vem ser mitt offer? Jo, döden. Och vem mäter min kärleks storhet? Jo, ett spöke. Och vem tackar mig? Jo, evigheten. Ha!
Jag väntar.
Mina knän är som lera och jag skakar i hela kroppen. Min mage uppför sig dessutom högst opassande och jag kan inte träda in i evigheten med.
Nu väntar jag inte längre.
Ja, sånt är livet. Jag kunde naturligtvis skriva en dikt om mitt möte med prinsessan. Eller måla en tavla eller komponera en opera, fast slutet måste ju ändras i en mer heroisk.
İşte bu sahnede hepsini gördük aslında. O Robinson Crusoe'un sıfırdan imal ettiği putlar bugün Bergman'ın ve Bresson'un içinde yaşadığı çölü oluşturan bir başlangıç noktasıydı aslında. Bakın orada Tanrı sessiz, işte ölüm bir yok oluş, ondan sonra başka ne vardı? Niceliksel bir dünya. Yani Hay bin Yakzan öyle mi? Hay bin Yakzan'da sıfır bir hakikat ve Tanrı sessiz değil, araçsal değil, Rabbini keşfetmesi adına önemli bir yokluktu bu. İşte Tarkovski'yi bu yüzden Hay bin Yakzan'ın olduğu sınıfa koyuyoruz. O yüzden diyorum ki yani Yunus Emre ve Mevlana ile işte benzer dertlere ve ortak anlatılara sahip diye. Şimdi bu Bergman'ın olduğu dünyada orayı özetleyebilecek en güzel herhalde Hamlet'in olmak ya da olmamak tiradı. Videonun sonuna onu ekleyeceğim. Yani ölüme yaklaşım orada çok daha güzel anlatılıyor. Evet, Tarkovski ikinci sınıfa mensup ama bu dünyada o Hay bin Yakzan'ın kurduğu dünyanın çok bir geçerliliği kalmadı. Dünyanın büyük bir çoğunluğuna Robinson Crusoe'un dünyası hakim. O yüzden yani kalben mesela bir mucizeye inanıyor ama dünyada mucizeye <laughs> inanan çok fazla kişi de yok. Yani bu açıdan yalnız. Mesela onun Nostalgia filmini düşünün. Nostalgia filminde Deli Domenico karakteri vardır mesela. Bu karakterin bir amacı var. Diyor ki Santa Caterina isimli bir havuz var. O havuzu baştan sona elinde yanan bir mumla geçerse dünyanın kurtulacağına inanıyor. Evet, saçma bir fikir baktığın zaman. Ama bir inancı var. Buna kalben inanıyor yani. Etrafındakiler de o deli ne zaman havuza girse onu dışarı atıyorlar. Tarkovski'nin durumu da tam olarak böyle. Etrafında bu dünyaya inanan kimse yok. Yani yalnızlığı var bu anlamda Tarkovski'nin. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Tavsiye filmlerine de gelecek olursak biz kanalda zaten Stalker filmini inceledik. Ya da işte yazdığı kitap olan Mühürlenmiş Zamana bir giriş yaptık falan. Kanalın profil fotoğrafı zaten Tarkovski. Yani bu kanal zaten Tarkovski görüşlerini beğendiğim için açıldı. Yani büyük ölçüde beni etkileyen yönetmen ve sinema fikir kişisidir. Fikir kişisi değil pardon. Ne diyebiliriz onun için? Sinema teorisyeni demiyorum çünkü dilim varmıyor teorisyen demeye. Sinema düşünürü herhalde. Evet. Bunu kullanırsak daha iyi olur. Dolayısıyla diğer filmlerine sıkça zaten referanslar verilecek. En çok bahsedilecek, en çok ikrar edilecek yönetmen Tarkovski. Bütün filmlerini izleyin elinizden geldiği kadar.
Var olmak mı? Olmamak mı? Budur işte sorun.
Aklın katlanması mı daha soylu bir davranıştır vicdansız kaderin attığı taşlara ve oklara? Yoksa dertler deryasına karşı silaha sarılıp direnerek yok etmek mi hepsini? Ölmek, uyumak, ötesi yok. Ve uykuya vararak sona erdirmek şu yürekteki sızıyı, bedene doğadan miras kalan binbir sancıyı. Bu son yüceliş derin bir imanla özlense değer. Ölmek, uykuya dalmak, uyumak, belki de rüya görmek. Asıl engel bu ya. Çünkü biz kıvranan şu fani kalıptan sıyrılınca o ölüm uykusuna hangi rüyalar girecektir diye kaygıya düşer kalırız. İşte bu düşünce çok uzun yaşamayı cehenneme çevirir. Yoksa kim göğüs gerebilir kırbaçlı ömrün cefasına, zorbanın haksızlığına, küstahın hor görmesine, karşılıksız kalan sevginin çektirdiği acıya, adaletin yavaşlığına, yönetimin kibrine, değersizlerin sabırlı erdemleri ezmesine kim katlanır? Çıplak bir hançerle kendi hesabını görüp huzura kavuşmak varken kim dayanır sanki ağır yaşam yükü altında inleyip ter dökmeye? Ölümün ardından gelecek bir şeyden korkulmasa. Keşfedilmemiş bir ülkedir ölüm. Sınırlarını aşan hiçbir yolcu dönemez. Yürek şaşı kalır da sineye çekeriz alışık olduğumuz dertleri hiçbir bilgimiz olmayan belalara atılmaktansa. İşte bu bilinç korkağa çeviriyor hepimizi. Kaygıdan düşen gölgeler hasta edip solduruyor iradenin yürekten kopup gelen canlı rengini. Ve yüce önem taşıyan umut dolu atılımlar hep bu düşünceye kapılıp ters yönlere giderek eylem adına layık olmuyorlar artık.